Kıymetli görüş ve değerlendirmeleriniz önümüzdeki döneme ışık tutacaktır. Teşkilatımızın önceliklerinin ilerletilmesi ve somut projelerin hayata geçirilmesi için çalışmalarımızı hep birlikte kararlılıkla sürdüreceğiz. Aile meclisimizin görünürlüğünü, uluslararası itibarını ve bütünleşmemize katkısını ileri seviyelere taşımak için gayretlerimize devam edeceğiz. Kardeşlik hukukunun tezahürü olan bu zirveye vesile olan İlham kardeşime ve şahsında Can Azerbaycan'a, aynı şekilde dönem başkanı Özbekistan'a tekrar teşekkür ediyorum. Deprem felaketinin açtığı yaraları sarmakta olduğumuz bu zorlu süreci dayanışma ve işbirliği içinde atlatacağımıza inanıyorum. Bugünkü istişareleri